Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Ekmek, özgürlük, iş, ekmek, özgürlük. Biz haklıyız. Biz kazanacağız. Biz haklıyız. Biz kazanacağız. Direnişinin otuz beşinci günü. İlk günde söylediğimiz gibi bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Fırat Aksa'da çalışan enerji işçileri çok gerçek bir mücadele yürütüyorlar. Ölmemek için bir mücadele yürütüyorlar. Bu halkı bu insanlarla karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Ama her seferinde söylediğimiz bir şey vardı. Bizi halkla karşı karşıya getiremezsiniz. Çünkü ne kadar haklı bir mücadele yürüttüğümüzü, ne kadar gerçek bir mücadele yürüttüğümüzü en iyi buranın halkı bilir, en iyi Dersim halkı bilir diye kendilerine elli sefer ilettik. otuz beş günlük süreçte her seferinde işverenin çeşitli yalanlarıyla karşı karşıya kaldık. Ama şunu gördük her seferinde. Başvurdukları her yalan onların ayaklarına dolandı. Bunların farkındalar. Geldiğimiz süreçte otuz beş, otuz beşinci günde Fırat Aksa işçileriyle aslında bir dayanışma müzik dinletisi yapmaya karar verdik. Bunun için çeşitli yazışmalar da yaptık, çeşitli görüşmeler de yaptık. Ama geldiğimiz süreçte keyfi bir biçimde bu müzik dinletisinin yasaklandığını öğrendik. Ama şu tablo bu işin en özet tablosu. Halkla birlikte, sanatçılarla birlikte bütünleşmiş bir Fırat Aksa elektrik işçilerinin direnişi var. Bu direnişi kırmaya çalışanlara inat, her zaman söylediğimiz bir söz var. Buradaki bu direniş sadece Kazancı Holding'e bağlı Fırat Aksa'da çalışan enerji işçilerinin mücadelesi değil, bir kentin mücadelesi diyorduk. İşte cevabı burada.
Bugün burada bulunan işçi sınıfının onurlu mücadelesi elbette ki hepimizin daha da güçlü bir şekilde sarılacağı bir mücadeledir. Çünkü insanlar artık ellerine ekmek götüremezken, çocuklar yatağa aç girerken, yoksullukla sınanırken bir taraf yatlarına, katlarına, zenginliklerine zenginlik katarken, pudra şekerleriyle övünürken, bakın bu ülkenin çoğunluğu olan yüzde doksan dokuzu yoksul halk olan bizleriz. Elbette işçi sınıfıyla dayanışmak bizim onur mücadelemiz. Çünkü biz devrimci sanatçılar, mücadeleye inanan sanatçılar alnımızın terine güveniriz. Çünkü bizler bu ülkedeki ayrımcılıktan, bu ülkedeki sınıf kavgasında ezilen halklara dönük yapılan baskılardan illallah ettik. Neden bugün burası bu kadar sarıldı? Neden bizim yapmak istediğimiz konser valilik tarafından yasaklanıyor? Neden şurada yaptığım konuşmadan dolayı soruşturma açılıyor? Adalet demek, eşitlik demek, barış, özgürlük demek, hakların eşitliği demek bu kadar mı zulm? Bu kadar mı suç?
Aksa'da işten çıkarılan on yedi işçi arkadaşlarımızın yanındayız bugün. Bizler de müzik emekçileri olarak bu ülkede ezilen işçiler, emekçiler, yoksulların yanındayız ve her zaman türkülerimizle onlarla beraber olacağız.
Her türlü özgürlük ve e, mücadele için yanımızda olan sanatçı arkadaşlarımızı, direnen FEDAŞ işçilerini ve Dersim halkını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En başından beri biz FEDAŞ işçilerinin haklı mücadelesinin hep yanında yer aldık ve Kazancı Holding'e şunu söyledik. Mücadelemiz onlarla birlikte ve Dersim halkıyla birlikte hep beraber devam edecek ve kazanana kadar hep beraber hakları elde edeceğiz dedik. Bugün de buradayız ve bu mücadele sonlanana kadar da FEDAŞ işçileriyle beraber birlikte olmaya da devam edeceğiz. Tekrar direnişlerini yürekten selamlıyorum ve beraberiz diyorum tekrar. Bugün burada işçilerin dayanışmasına ilişkin, söyleşisine ilişkin, valiliğin yasak zihniyetini tekrar kınadığımı belirtmek istiyorum ve şuna bunu tekrar buradan sesleniyorum. Kenti yasaklarla yürütemezsiniz. Yasaklara rağmen buradayız. Burada olacağız. Bundan sonra da burada olmaya devam edeceğiz. Hepinizin direnişini selamlıyorum.
Burada işçi arkadaşlarım otuz beş gün önce yola çıktıklarında onlara diyorlardı ki bu yaptığınız iş yasa dışı, kanunsuz. Dersim halkı size gereken cevabı verecek diyorlardı. Onlara bir şey dedik. Dersim halkı emekten yana olanın yanındadır. Dersim halkı mücadele edenden yanadır dedik. İşte burası da en net cevabıdır. Bunu herkes iyi görsün. Bu meydan herkes iyi baksın.
Bizi bölemezsiniz. Bizi parçalayamazsınız. İşçiler hakları için Dersim halkıyla bir oldular. Her gün evimize yolladığınız o yüksek faturaların hesabını sormak için de evimize götüreceğimiz ekmeği bir dilim daha fazla büyütmek için de mücadeleden asla geri adım atmayacağız ve kazanacağız, bunu da iyi biliyoruz. İstedikleri kadar engellesinler. Bize desinler ki saz çalamazsınız, türkü söyleyemezsiniz. Biz bir gerçekliği biliyoruz. O da bugün bizim de buraya dayanışmaya gelen sanatçı dostlarımız var. Bizi yalnız bırakmayan vekillerimiz var, kurumlarımız var, Dersim halkı var. İstediğiniz kadar siz yasa yapın, istediğiniz kadar uygulayın. Geçmişten de bildiğimiz, bize öğretilen tek şey vardır. Bu ülkenin yasasını yapanlardan daha ziyade türkülerini söyleyenler daha güçlüdür, daha güçlüdür. Evet, geldiğimiz nokta açısından söylüyoruz. Daha öncesinde, bundan tam on yıl önce otuz sekiz gün süren burada beraber bir direnişi yürüttük biz. Tam otuz sekiz gün sürdü. O gün de bir kader birlikteliği yapmıştık. Başaramazsınız demişlerdi. O gün de on beş tane işçi arkadaşımız işten atılmıştı. O mücadelenin sonunda biz Dersim halkıyla birlikte beraber haklarımızı da aldık. İşten atılan on beş arkadaşımızı da tekrar geriye döndürdük ve işbaşı da yaptırdık. Bugün de buradan söylüyoruz. Burası bize bugün bir şey söylüyor. Dersim halkı bugün bize bir şey söylüyor. Direnen işçi arkadaşlarımızla birlikte beraber olduklarını söylüyor. Bu mücadeleyi sonuna kadar beraber taşıyacaklarını söylüyor. Bu mücadeleyi zafere kadar birlikte omuz omuza götüreceklerini söylüyor. Bizden size söz olsun arkadaşlar. Buradaki bulunan tüm dostlarımıza söz olsun. Bu meydanda yine beraber bir araya geleceğiz. Hep birlikte beraber bir kez daha söylüyoruz. Atılan on yedi arkadaşımızın işbaşı yaptığı haberini de vereceğiz. Haklarımızı aldığımızın zaferini de bu meydanda birlikte beraber kutlayacağız. Bizden size söz olsun.
Gülerler yürü derler, açlığa yürü derler. Kara elmas tabut olmuş, gerekirse ölün derler. Günü gelir utanmadan, ağlaşana gülün derler dost. Yalanlara artık sabrım yok.